Ne alaka lan? Ne alaka lan?
O imposter değil o zaman.
Aa, çok iyi lan. Şimdi abi tekrar gelmesi bu arada ya ne saçma şeyi ya. Deminki oyunun reseti resmen.
Ömer, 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 Ömer ne yapıyorsun Ömer? Hayırdır? Hayırdır kardeşim? Ömer var ya bak kesin bir tanesi Ömer bu arada. Net söylüyorum abi. Ne alaka abi, görev yapmıyor, değişik değişik tavırlar sergiliyor. Yapma be! Of!
<laughs> Bu abi keşke öldürmeseydim ya.
Ne?
Oo.
Ne? Bu yanımda yanımda hemen yanımda.
bu?
ben, E, yukarıdaki eli ben yapıyordum, yanıma bir yanaştı, o değil miydi o?
Nasıl yani hemen yanında?
Biri daha vardı hatta içeride.
Yo, reaktörde değildi oğlum bu.
Yapıyordum.
Yo yo, reaktörde değildi.
Ha, ben yanlış mı gördüm rengi? Pardon, özür dilerim. El ekranı.
Nerede buldun Efe?
Body'yi bulduğum yer şey, elektrik koridoru. Storage'dan elektriğe giden koridor.
Ben yanlış görmüşüm, okey.
O zaman Ömer, ben Barış abi değil, üçümüz de yukarıdaydık.
ee, bu arada... Ömer, Ömer sen Barış abi bence de değil. Ee, hatta şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Sizin yanınızda birkaç kişi daha vardı.
Vardı da ben direkt sola doğru gidince beynim yandı şu an. Info veremedim.
Bu
Ya ben biz sağa gittik, sonra şey gelince direkt sola koştuk.
Evet.
Sen neredesin abi?
Ben mi? Ben şu yukarıdaki eli yaptım. Reaktörde oradayım.
Biz reaktördeydik. Ben
Evet, aşağıda kahverengi vardı.
Ömer Ömer Ömer'den biz can gittik ama diğerlerini hatırlamıyorum. Bir de reaktöre gittim. Togi falan oradaydı işte. Eso da oradaydı.
Esoy vardı aynen.
Evet.
Aynen, ben aşağıdaki
Alttan gelen kim acaba ya? Yoksa vent mi attı? Bilmiyorum ki.
Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu kili ben zaten storage tarafından geliyordum ya. Yani adam diğer tarafa gitmiş olsa biz bu adamla karşılaşırdık. Bu kili muhtemelen evet. şüphe çekmemek için reaktöre aşağı taraftan en son kim geldiyse o aldı.
Şafak var mı? Senin info bir yazmışsın.
Abi ben abi. ilk oradaydım.
Nedir Şafak'cığım? Asıyoruz.
Yok.
Ver infoyu asalım.
İlk ben vardım reaktörde, benden sonra başkası geldi.
Tamam, onu üst tarafta sen verdin, alta ben geçtim.
Evet doğru.
Senden sonra kim geldi içeri?
Ben.
Ben direkt hayır
Gördün mü?
Ben.
direkt el bastım, kimseye bakmadım açıkçası.
Tamam Şafak sende top.
Abi şu meteor patlatma görevi var ya. Ben claimlemek için söylüyorum.
Evet.
Da e, orası ana baba günü gibiydi.
Evet.
E, oradan aşağı ben yaprak akıtma gibi bir görev var işte. Neyse oksijenin yanında onu yaptım.
Akıtma.
Yani şey demek demeye varıyorum. Oradaki topluluğun yanından ben de geçtim. Kendimi söylüyorum nerede bulunduğumu.
Aşağıdan kim? Aşağı doğru kimler ilerledi Şafak?
Aşağı doğru vallahi Oradan aşağı doğru birisi gitti ama kim gittiğini söylesem yalan olur.
Efe sen nereden gittin? Üstten aşağı doğru mu indin?
Efe,
Kafeteryadan.
Ben sizin yanınızdan Shield'ın oraya indim.
Efe aşağı gitti.
Shield'ın oradan dümdüz yürüyordum. Dümdüz yürürken body'yi buldum.
Abi senden önce yine ne hatırlıyor musun?
Benden önce kimse inmedi aşağıya. Yani bu kill'i alan kişi oyun başında sol tarafa giden biri olması lazım.
Konuşmak için bir sebep yok çünkü.
Aynen aynen aynen.
İnf, infon yok mu?
aynen. Bu kili alan kişi kafeteryadan aşağı inmiş olması
Konum.
Görev yapıyorum ben
lazım ya da.
Aynen, oyunun başında kafeteryadan aşağı.
Aşağı indi. Ve direkt orada tek yakaladı, kesti direkt, attı bıçağı, reaktörü verdi, gitti sola.
Aynen.
Lan oğlum Togi neyse sana güveniyorum hadi ya.
Skip mi? Niye?
Ben de
Ne için?
Ne bileyim kanka, böyle atmışsındır oradan elektrik vent atmışsındır hemen hop
Diyelim.
Yok.
çok hızlı.
Aa, ilk reaktörde ilk ben vardım.
oradan. Aynen. Abi Barış abi kaçırdığımız bir şey var.
Girenler görmüştür. Bayağıdır reaktördeyim ben.
Elektrik ventinden e, security'ye gelip oradan şeye de gelmiş olabilir reaktöre.
Evet işte onu dedim zaten.
İkisi de şüpheli olabilir. E, şey de Esra da şüpheli olabilir.
Gene bir heyecanlıklar.
Ya inanılmaz. İyi, iyi ki Esra ismini öğrendin ya.
Şu görevi bir yapalım. Abi oyunlar bugün bir tık daha böyle <laughs> biraz kaliteli geçiyor, fark ettiniz. Oğlum herkes birbirini kandırıyor lan. Esra geldi. Ex, bak bak eksto yaptı, atladı, gördünüz mü? Esra geldi, Emir geldi, atlamadı, gördünüz mü? Gördünüz mü abi bunu? Bunu gördünüz değil mi? Esra'yla Emir bunu yaparken atlamadı.
Ona güvendiğimi belli ediyorum şu anda.
Kurşun yedin ey sol yanında.
Kardeşim fıçık.
Ya fuck ama ya. Al işte.
Vah. üç, iki, bir. Oo dur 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 dur. Sıkıntı sıkıntı. MedBay'de cesedin olduğunu düşünüyorum. Hemen gideceğim bakacağım. Dur bakalım. Düşünüyorum sadece, merak ettim. Bakalım. Evet.
Eee
Abi e,
Emir konuş, double gelmiş bu arada. Ben bitireceğim oyunu.
tamamdır.
Evet.
Abi öncelikle sen beni gördün zaten nerede ne yaptığımı. Ben admin odasındaydım. Gö- upload görevi yapıyordum. Bir de o kart görevini yaptım. Ardından şeye baktım. O admin paneline baktım. Medbay'de iki kişi vardı. Dedim ki acaba hani iki kişi bir anda çıktı çünkü. Hani orada bir ceset mi var? Gittim hatta muhtemelen bug'da kaldı. Çünkü ceset gözükmüyordu. Direkt olarak ben de reportladım. Report işareti çıktığı için. Öyle yani. Kim kim öldü bilmiyorum. Şafak mı ölen?
Şafak da öldü.
Medbay'de öldü tahmin ettim birini.
Efecik da öldü.
Direkt olarak oraya gittim ben de. Öyle yani.
Tamam ben bir basıyorum.
Nerede?
Bir saniye. Abi ben şunu söylemek istiyorum. Emir'le Esoy altta hatırlıyorsunuz değil mi? Bu aşağı doğru çöp atma olaycındaydık.
Hatırlıyorsunuz ikiniz de.
Abi hemen hemen aynı yerdeydik zaten. Ben seni çok
Evet, hat, aşağı çöp attınız değil mi? Esra sen attın mı?
Evet evet attım.
Tamam. Emir attığında ya da Esra attığında, ya Emir'di galiba. Emir attığında task yükseldi, sonra Can geldi ya da Ömer, ikisinden birisi yükseldi. Ben, attım.
Ben geldim.
Yükseldi ama Esra boş yaptı ve gitti. Bak çok yükleniyormuşum gibi abicim.
Abi, ben attım bu arada.
Ama sana bir defa güvendim. Efe abini de kestiysen yemin ediyorum kafanı kopartırım. Ben şüpheleniyorum. Herkes gözünü diksin abi Esra.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Çok alakasız ama ben Efe'yi kesemiyorum. Imposter olsam dahi.
Şafak.
Herkes aynı yalanı söylüyor bu işe başladığında. Güzel.
Ben bir şey sorabilir miyim?
otuz kere imposter olduysam sadece bir kere kesmişimdir.
Herkes heyecan.
Çok ciddiyim ben bu konuda.
Barış abi.
Efendim abicim.
Emir, Emir, Emir.
Ömer değil. Emir de değil gibi. Onda da onda arttı.
Emir, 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 Tüm görevlerimiz aynıydı.
On, onda task atladı.
Abi gibi gibi diyoruz da sonra çıkıyorlar.
Abi şey mi oldu? Bana suçlama mı var?
Emir, Emir bir dakika bir şey söyle. Sen Medbay'den çıktığını mı düşünüyorsun cesedin?
Efendim? Bak yaşanan şeyleri çok hızlı bir şekilde tekrar tekrarlıyorum. Upload görevi yaptım, kart görevini yaptım. Sonra dedim ki acaba hani bir paneli kontrol edeyim ne var ne yok diye. Medbay'de iki kişi vardı. Sonra bir kişi eksildi. Orada öldü mü diye kontrol etmeye gittim. Ölmüş, reportladım. O kadar. Diyeceklerim bu kadar.
Elektrik bir de bir şey söyleyeceğim peki. Elektrik odasında birisini gördüm Medbay'de iki, bir kişi eksilince.
Olabilir, olabilir.
Çünkü o taraftan çünkü o taraftan beyazlı çıktı.
Birileri vardı orada.
Beyazlı kim? Bir dakika. Evet,
Benim.
Şöyle bir şey var.
Togi, Togi. Togi'nin oradan geldiğini gördüm.
Elektriğe muhtemelen Medbay'deki zaten orada pare şeye girdi, vente girdi.
Evet.
Çünkü bir anda yok oldu oradan.
Evet, elektrikten şeyin geldiğini gördüm. Togi'nin geldiğini gördüm. Bu arada zaten aynı biz beraber yaptık görevi.
Sol tarafta
Ben hemen çıktım, elektrik odasına gittim. O sırada da Togi çıktığını gördüm oradan. Vent attıysa Togi atmış olabilir.
Medbay'den sol taraftan çıkabiliyor. Biri var mıydı gördüğünüz hani o renk diyebileceğiniz falan? Çünkü üç kişi zaten sağ taraftaydı. Öl- öldürülme anında yoktu.
Peki security tarafında biri var mıydı?
Ben vardım, ben vardım, ben vardım. Sonradan geldim.
Togi'yi gördün mü oradan?
Ben şöyle söyleyeyim. Ben kameraya girdiğimde gir çık yapıyordum bu arada Barış gibi.
Ben en son admindeydim.
Barış gibi çık gir, çık gir yapıyordum sürekli hani görünmesin diye kameraya baktım.
Söyle.
Ee, yani bir şey görmedim açıkçası.
Abi neyse.
Beni görmedin mi kamerada?
Yok görmedim, ben çık gir yapıyordum. O, o sıra girdiysen bilmiyorum.
Tamam okey.
O sıra girsem bilmiyorum.
O zaman şüpheli sensin şu anda.
Ne alaka canım, ben gir çık yapıyorum dedim, en son geldim.
Tamam okey, fark etmez. Ben kameranın görüşündeydim direkt.
Benim şeyim o.
Giriş yapsan da görürsün.
Abi kamerada bir saat durmuyorum, şu metayı atın ya. Neyse.
Hayır fark et. Meta değil ki, kameradan görürsün diyorum.
Oğlum Meta G T A beşteki Meta değil miydi lan? Yoksa Meta R P miydi? Ne bileyim abi.
<laughs> Abi meta hani oyun içerisinde yaşanmayan bir şey yaşanmış gibi. Gibi gibi.
Evet onu diyorum zaten piç.
Ama abi yok yani.
Kes. Şşt. Abi. Diğeri kim? Diğeri kim? Şu an Esra'yla gitmiyorum.
Bakacağım, buralara bakacağım abi. Buralara bakacağım. Reaktörü durdururlar değil mi? Abi durdurmuyorlar mı? Durdular, tamam. Şimdi Esra'nın gittiği yola bakacağım. Bir dur şuraya bakayım. Burada birisi ölmedi, okey. Şu tarafa bakacağım şimdi. Ama arkasından öldürmez abi. Kimseyi öldürmez. Burada kimse yok. Oradan geldiklerine göre orada da ölü yok. Tamam. Diğerini bulamıyorum. Kim olduğunu bulamıyorum abi.
Şurada birileri var mı? Ya Emir. Tık bir anda buradayım. Emir çok info vermeye başladı, o yüzden kestim bu arada.
Biliyordum ya, biliyordum ya. Gör abi.
Abi. Bak.
<laughs> Özür dilerim.
Evet.
Bak.
Tamam tamam, özür dilerim.
Ben bu kıza gram güvenmiyorum dediğimde abi asın dediğimde asmıyorsunuz. Niye asmıyorsunuz abi?
Sizin ne işiniz vardı orada ya?
Oğlum bak.
Abi bir de masumaya duygu sömürüsü yapıyor masum.
Bir de Efe'yi bak bak.
Verdim ben.
Ben Efe'yi kesmedim diyor, tamam mı? Abi kesmedi çünkü kankası kesti.
Ama Efe yemin ederim ben kesmedim ya.
Evet kankası kesti. Bak çok net bariz. Bir dakika.
Eso'ya veriyoruz değil mi? Ben direkt bastım.
Elektrik odasında kimdi abi? Exto'yu değil mi?
Ben ben.
Abi Exto'yla ben değilim.
Ben de sonra da
Exto'yla ben değilim. Togi ve Lito size döneceğiz. Bekleyin. Onu Eso'yu asacağız. İlk önce şunu bir konuşalım. Bu süre ona gitmesin direkt. Ben şunu da söyleyeyim. Bu da belli oluyor zaten. Togi'ye yan, sen diyorsun ki Togi beni görmüş olması lazım ama görmemişti diyorsun. Lito da diğeri olabilir. Exto. Lito mu? Togi mi? Claimleyeceğin şeyler var mı?
Abi ikisine de yok, inanır mısın?
Esra'ya diyeceğim. Esra zaten iyi.
Esra direkt asıyoruz abi o, onu.
Abicim dur işte, süre kazanıyorum şu an. İkincisi kim? Ona göre hareket etmemiz lazım.
Şu an bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Neyse demeyeceğim.
Sen dede.
Boş ver. Ha, infom yok şu an ya. Zaten şunu söyleyecektim sadece. Oksijende şey varken, e, sabotaj varken Togi benim girmemi bekledi içeri. Sadece onu söyleyecektim de ya yaptım çıktım. Hatta zaten report geldi, yapamadık.
Ve içeride upload görevi yapıyordum. Bitti, onu yaptım. Sen geldin sonra arkadan. Beni kesebileceği pozisyonda kesmedi bu arada Lito, onu da söyleyeyim. Ama claimlemiyorum.
Exto da olamaz ya.
Cooldown'u dönmemiş olabilir.
Exto bilmiyorum, Exto da olabilir. Olabilir.
Abi ben oyun başından beri sizdeyim ya. Nasıl eksi oldu?
Doğru ama Exto değil ya.
Evet.
Değil, doğru doğru. Evet, Exto'yu hatırladım şimdi. Ama ben Ömer'i
Ama şunu da söyleyeceğim. Teker teker kill çıktı hep. Tek tek çıktı.
Ne demek istiyorsun?
Ben de bilmiyorum bu arada. Ekstra kanka sana suç atmıyorum zaten de. Hani tek tek kill çıktı. Bir kişi yavaş oynadı, onu söylüyorum.
Ya ben şu an hiçbirinize güvenmiyorum.
bana güveniyorsun.
Yok abi, sen de şüphelisin.
Yavşağa bak. Bana burada bıç atamaz. Aşağıda communicate verdiler. Ben göreve başladım diye artık onu kapatamıyorum. Aşağı verdi ve aşağı doğru ilerlediler. Şu an burada birisinin dediğini bulacağım büyük ihtimalle. Bakalım. Bulmayacağım çünkü artık güven kazanmaya çalışıyor. Exto oradan geliyor. Okey. Yani şunu bir daha atalım. Çöpler birikti. Tamam. Exto gördün artık. Kör değilsin. Exto mu lan acaba? Tamam.
Bir dakika. Abi oyun zora girdi bu arada. Oyun zora girdi bu arada. Şu oyunu sırtladığımı düşünüyorum şu an ya. Benim görevim bitti. Ne bok yiyeceksiniz şimdi?
Abi bir şey soracağım.
Evet. Evet.
Ee, oyunda zaten dört kişiyiz. Togi niye navigasyon şeye bakıyor ki orada adminde? iki saat.
E, görevim yok.
<laughs> Hepimiz aynı odadayız ama.
Benim de görevim bitti.
Kamerada durayım. E tek başıma başka yerde durup öldürülmeyi mi bekleyeyim? Ne yapmamı bekliyorsun?
Yok yani dördümüz aynı odadayız ama sen gidip admin panelinden şeye bakıyorsun. Haritaya bakıyorsun.
Herhalde oradayken canı sıkıldı ona bastı ya.
Ne yapayım? Dümdüz durmak.
Benim de görevim bitti şu an.
Ya bana şey geldi, tuhaf geldi, o yüzden bastım.
Yani. Ne, ne yapayım diyor. Skip geç abi, skip geç. <laughs> Ne yapayım diyor.
Güzel info.
Bak, suç bırak. Ya bir yandan mantıklı söyledi de çocuk haklı ama görevi bitti abi. Oyun sonu yani.
Benim de görevim bitti bu arada.
Abi benim de bitti.
Ölüler.
Görev yaptı muhtemelen.
Ölüler görev yapacak.
Ölüler Magazcilik yapmayın, görev yapın.
Alo.
Yan yana dolaşmak yok ko. Yan yana dolaşmamalar lazım ki görebilelim abi. Eksto olabilir mi lan acaba? Bak bunlar gene güven kazanacak ha. Sana bir şey diyeyim mi? Şimdi bunu bir yerde bıçladı. Reaktör de vermiyor diğeri. Ha birisi reaktör de vermiyor. Ben onu anlamadım. Denedi. Diğeri Lito muydu?
Ege abi.
Lütfen abi.
Lito muydu? Tamam.
Ben de abi ben de ben.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Togi, sen Togi orada sen aslında o metayı sana direkt blame atmak için attı.
He. Ha.
Tamam mı? Orada sen aslında direkt
Evet bu arada yanlış anlama.
Yo yo estağfurullah.
diyebilirdin. Sen direkt diyebilirdin Lito. Ben de seni destekleyecektim. Ama sen öyle bir durdun ki ben de dedim ne oluyor halk? Efe.
Orada da
Kanını yerde bırakmadım. Senin çağırdığın Esra'nın görüyorsun değil mi?
Rengimi değiştireceğim ben ya.
Lan rengini değiştirsen ne olur?
Sorma ya. Vallahi sorma ya.
Yılansın yılan.
Efe ben mi öldürdüm seni ya?
E, Eyşan Esra ya.
Söyle.
Ya bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi.
Efe abi, Barış abi, Efe, Barış abi, ben ip değilim abi.
Bu arada iki el üst üste gelmesi saçmaydı bize. Aha.
Ben bu oyunu çözdüm bu arada, fark ettiniz değil mi? Yani gerçekten demeyecek ki oyunu kitap gibi okumadım mı abi? Kitap gibi okumadım mı? Benim aslında ilk başta infolarımı dinleseler bitti abi, ben artık köylülerin efendisi oldum bu oyunda oğlum. Birisi Among Us Google'a, YouTube'a video arattığında ya nasıl iyi bir kalpli bir adam olabilirim, hop benim videomu alıp
Aleykümselam.
Ya Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne hızlısınız ya.
Abi
Barış Ya.
Oha.
Ömer oha Ömer.
Barış Bey'i öldürmüşsünüz. Ben bu
Bakın size net bir info veriyorum. Emir, Emir, Medbay, ben Medbay'den çıkıyordum. Barış abi Medbay'e girdi, arkasından Emir girdi. Ben Medbay'den gidiyormuş gibi yapmama gitmedim. E, köşeye saklandım. Sonra içeriye girdim. Dedim birisi ölecek burada. Düşün, tahmin ettim. Sonra Barış abi ölmüş oldu. Medbay'den de e, Vent'e girmiş Emir.
Niye korumuyorsun oğlum Barış abini, niye kaçıyorsun, öl ölmesine izin veriyorsun?
Kardeşim tekim.
Emir?
Savunmamı yapabilir miyim?
Abi ben nerede hata yapıyorum ya? Bak sırf ben oyun kazandırıyorum diye Emir piçi geldi direkt beni kesti ya. Emir'in zaten...
Öncelikle uzaktan yakından Medbey'le alakam yok. Öldüren kişi öldürüp bana suç atıyor olabilir. Bilmiyorum ben nasıl yaşandı. Barış abi ölmüş.
Ömer'i destekleyebilecek biri var mı?
Özür dilerim Barış abi ölmene izin verdiğim için ama ben yapmadım. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Bir de yani her zaman söylüyorum ben zaten. Ya bilmiyorum, suçlama pozisyonlarında benden de şüphelenebilirsiniz. Exo Ömer'den de şüphelenebilirsiniz. Ben bunu haklı çıkaracak bir şey söyleyemiyorum.
Barış abinin ölmesi senin şeyini biraz arttırdı.
Doğrudur. Barış abi öldürse ben yapmışımdır ama ben yapmadım.
Ben oyumu Emir'e veriyorum bu arada.
Doğru, sen yaptın. Ben de Emir'e veriyorum bu arada ya.
Ben ilk, ilk turdan vermek istemiyorum ya.
Ben Ömer'in infosuna... Abi Ömer'in infosuna güveniyorum yani.
Abi, hani bir kişinin infosuna...
Ben Ömer'e güvenmiyorum işte.
Yok yok ben Ömer'e güveniyorum. Abi bak adam imposter olsa oyunun başına birisine blame atıp da onun şeyini çekmez tepkisini.
Ama oğlum Emir'e o kadar...
Abi
Ama şimdi de direkt asmamız ayıp olur ya.
Boş yere bir de.
<laughs> Oğlum.
Kardeşim Barış kardeşimizi orada direkt öldürürlerken ayıp olmuyor da asarken mi ayıp oluyor yani?
Ben skip verdim abi. Benim herhangi bir şeyim
Bir de
Yok lan
yok yani
oyun başı
siktir.
Ömer.
tek info ya, o yüzden. Neyse veriyorum ya.
Emir.
Barış abi için.
Efendim.
Sen kuzenine güvenmiyor musun kardeşim?
İkinci katili söyle seni elemeyeyim.
Asla.
Ya bilmiyorum hani benim şey...
Bir dakika, buna Exo bu arada tam tersi bir şey de olabilir ama Emir sen demiyorsun ki, bunu belirtmiyorsun.
Abi.
Mesela ben Ömer'den de şüpheleni şüpheleniyorum şu an ama sen desen ki Ömer de öldürmüş olabilir diye.
Abi diyorum ya Ömer de olabilir, ben de ola dedim onu zaten oğlum, dinlemiyor musun?
Hayır, kesin konuş. Adam direkt sana blame atıyor. Sen de direkt ona yapacaksın o zaman. Bana böyle bir blame atıyorsa diye.
Abi o zaman yani ben sadece dedim ki orada ben de öldürmüş olabilirim, Ömer de öldürmüş olabilir. Ama bu iki, iki senaryoda ikinizden de şüphelenebilirsiniz.
Hayır bak sen ucunu açık bırakıyorsun. Ömer de diyor ki kesin sen öldürdün. Sen de kendinden eminsen kesin Ömer öldürdü diyeceksin o zaman.
Abi ben bir şeyi kesin demem, görmediğim bir şeyi. Yani görmediğim için bir şey diyemiyorum.
Ben skip veriyorum.
Ben orada bile değildim ayrıca.
Adam helal olsun.
Yo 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 Emir yo.
Yani diyeceklerim bu kadar.
Yo yo Berat.
Emir'den adam dersini aldık.
Teşekkür ederim.
Ben astırmadım Emir'i bu arada, vermedim. Ha.
Kardeşim.
Wow.
Ben de vermedim. Emir bak. Emir aklını alırım senin
Emir sayemde hayattasın.
Gene
Teşekkür et lan.
bak.
gene kaybederiz abi.
Ben ne yaşandı onu bile anlamadım ki.
Ben Emir'e vermediğim için yaşıyor bence. Sıkıntı.
Teşekkür et, sayemde hayattasın.
Teşekkür ederim.
Helal.
Ömer öldü.
Şerefsiz.
Birileri öldü.
Aha.
Evet.
Oğlum ölünce konuşmayın ya.
Abi, Ben yine o sebepten dolayı bastım ama artık bunu aşmamız lazım. Şerefsiz Emir dedi bu arada.
Doğru, ben oradaki şerefsizim.
<laughs>
Emir'i duymadım, sadece şerefsiz duydum ben bu arada.
Ben de Emir'i duymamıştım bu arada ama ben
Ben de kendimi duymadım bu arada ama.
Kim
Ben kulaklığı kapatıyordum da hiçbir şey
verdim abi.
Abi ben skip veriyorum.
Aga.
Net bir orada
Aa, abi ne net bir infosu yok ya.
Abi
Öyle mi gidiyor gerçekten?
Ömer, Abi bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi arkadaşlar üç kişi.
Şey ne oldu söyle bana, ona göre bir savunma yapayım ben de.
Kardeşim bak.
Adam şerefsiz Emir dedi.
Şu an sekiz kişi kaldı. Hayır ben onu duymadım bu arada.
Bence direkt remake ya bu arada.
Abi sekiz kişi kaldı.
Arkadaşlar, bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim?
Ben ismimi duymadım orada.
Kim mikrofonunu açık bıraktı?
Eksto Ömer.
Yani- Ömer mi bıraktı? Tamam.
Evet.
Ee, Ömer'i Emir'in öldürdüğü infosuna sahipsek bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim çünkü. Ee, Lito'yla da Design beraberdi. Yani Design'ın şu an emergency call'a basıp zaten...
Abi Emir demedi bu arada, demedi. Yayına sorun yayınlara.
Emir'i duymadım ben, sadece şerefsizi duydum.
Şafak dedi Emir dedi diye ama demedi yani. Şerefsiz gibi sana uf, kısık sesli bir ses duydum o kadar. yani.
Neyse abi ben verdim ya.
İsmini- Ben skip verdim abi, bilmiyorum yani.
Ben vermiyorum ya.
Ben de skip veriyorum.
Yok abi, Emir'e verdim bu arada.
Benim yüzüme niye oynanıyor onu bile anlamadım.
Hayır oğlum ben hayır ben üstüne oynamak istemiyorum ama.
Bak arkadaşlar alo bak.
Söyle.
Oğlum ben valla Em'de yani Emir çıktı.
Bilmiyorum.
Ama yani işte ben istemiyorum ki sana vermek istemiyorum ama.
Abi, Tamam da.
Bu arada isim vermedim. Şafak.
İsim vermedi, isim vermedi.
Şerif, şerif, tam şerefsizi bile tam tamamlamadım.
Vermedi abi. Ben orada ne dediğini bile anlamadım yani.
Discord, Discord işareti yanınca kapattım yani.
Abi yani yoruldum, bu nedir be kardeşim ya.
Bir de utanmadan yürüdüm yürüme gele.
Ne oluyor ya?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, geçen ele dair Design gelip ortaya mikrofonla ilgili bir şey söyleyip emergency'ye bastı diye e, iki tane insan evladının öldüğünü neden hiç göz önünde bulundurmadık?
Onu söyledim ben, birileri ölmüş dedim, kimse umursamadı ki.
üç dakika boyunca bunu
E tamam.
Ama-
konuştuk çünkü sadece.
Evet, beni suçladınız.
Evet ben de, ben mesela şöyle bir şey söyledim.
Mı?
Design en son Lito ile beraber gidiyor dedim. Herkes bunu dodge'ladı. Mesela ben Design'in yerinde olsaydım emergency call'un başında bekler kendimi açıklamak için tekrardan ben basardım, anladın mı?
Ben hiç
Doğru.
Kanka ben bir şey söyleyeyim mi?
umursamadım bile. Yani.
Bak zaten sekiz kişi şey zaten üç kişi ölmüş yani.
Tamam yedi kişiyiz, ikisi imposter.
Hani aynen birilerine o yüzden bence asmamız lazım. Yani şu an Ömer de en son Ömer en son abi Emir
Ama o zaman
Bence de.
Emir'le beraber diyordu, girdi Barış abi diyordu. Ben o yüzden Emir'in olduğunu zannet düşünüyorum.
Ben de Emir, Emir'in olduğunu düşünüyorum.
Abi bir kişi öyle diyor diye
Ayrıca Design da full Lito ile beraberdi ve hala açıklama yapmıyor farkındaysınız. Bak hala.
ben olayı unuttum bile yani onu.
Ya öldürdüğünü unuttun yani çocuğu.
<laughs> Evet.
Güzel.
Sana diyor ki neden neden Lito dolaşıyordun, onu açıklamanı istiyor.
Ben- Ay ben bütün fokusum kayboldu benim o sesi duyunca. Ben hatırlamıyorum bile senaryoyu. Ama
Abi
Allah.
şöyle bir şey var bakın. Tam
Gelmedi diye dodge'luyorsun mevzuyu bence.
Ha, bak şöyle bir şey söyleyeyim, kendimi de doç olarak e, varsayabilirsin. Şimdi mesela Emir fokus diyorsun ya. Şimdi başlangıçta ne oldu? Ex Ömer dedi ki bu e, görev yerinde ismini bilmiyorum oranın. E, Emir girdi dedi. Sonra arkasından ben girdim dedi. Barış abinin cesedini orada gördüm dedi. Ben de dedim ki aynen.
Medi mi diyorsun?
Ben de dedim ki o zaman ya Ömer'den şüpheleneceğiz ya zaten herkes öyle dedi ya da Emir'den şüpheleneceğiz. Ama bir anda Emir'e fokus olmasın diye.
Ama o Vent var bu arada dediğin yerde.
Tamam.
Bir seçenek de var mesela.
E tamam sen nereye kayboldun o zaman?
Ha. Evet.
Sen vente bindin gitti.
Ben- Ben değildim orada.
Aa, bak öyle.
Değildim işte. Benim uzaktan.
Hayır, adam adam girdi dedi sana.
Bak şimdi çok süper zeka olmaya gerek yok abi. Ömer diyor ki Barış Barış abi Barış abi Medbay girdi diyor.
Ortaya bir suçlama
Ondan sonra arkasından da diyor Emir girdi diyor. Ben de diyor Med'den çıkıyordum. Gider gibi fake attım diyor.
Evet.
Ondan sonra Barış abi ölmüştü diyor. Emir de ortada yoktu diyor.
Ben de girmedim
Şu an Ömer öldüğüne göre imposter sensin
Anladın mı? Heh.
Evet.
Emir.
Aynen öyle abi. Hani bunu
Ben söylüyorum.
Kesin bir bilgi bu.
çok şey yapmaya gerek yok yani.
Pardon girmediğimi söylüyorum. Niye bana?
Adam- Ölen adam girdi
Ama Ömer niye köylü olduğu halde durduk yere sana blame atsın ki?
Ömer ölüyse zaten Emir ki.
Öyle abi.
Ortaya bir iddia atmış olabilir bilmiyorum yani.
Durduk yere atmaz bunu.
Hayır, adam imposter olsa iddia
Boş iddia niye atsın ki?
Hayır ortada ortada üç tane adam var zaten.
Ben verdim.
Adamlardan bir tanesi ölü, ikisi birbirine counter claim atıyor.
Tamam,
Counter claim atanlardan diğeri ölmüş.
Aynen, aynen.
Demek ki bu yani. Bu kadar basit.
Yani mantıken.
Hayır abi zorlamayın yani.
Ne diyeyim yani öyle diyorsanız.
Ver, ver. <laughs> Allah.
Abi bilmiyorum ya ne desem boş çünkü.
Oğlum bu kesin bilgi ama.
Net bu arada evet.
Abi,
Bir şey demiyorum.
Yavşak Emir. Yat lan aşağı. Piu. Hey Siri. Aptal Garen Forvin'i ara.
Aptal Garen for win, cep aranıyor.
Emir. <laughs> Yat lan aşağıya. Köpek herif. Oğlum bir de diyorsun ki abi sen beni ilk başta beni atıyorlar. Abi ilk başta şunu yapıyor. Aptal herif. Senin zaten beni öldürmenden direkt asılman çok normal değil mi?
Abi kiminle görüşüyorum merhaba.
Abi, oğlum salak taklidi yapma lan, iki dakika adam ol şerefsiz. Nasıl öldürdüler seni?
Üzülmedim seni öldürdü de haberin olsun yani öncelikle onu söylemek istiyorum. Çok keyif aldım abi. Teşekkür ediyorum bana bu keyfi yaşattığın için. Abi son bir sözüm var mı? Ben çok keyif aldım yani onu, onu söylemek istiyorum.
<laughs> Sen yavşak mısın oğlum?
Çok keyif aldım abi.
<laughs> Sen zevk almadım. Piç. Ben...
Teşekkür ederim abi.
Oğlum sana bir şey söyleyeceğim. İlk imp olduğum oyun, tamam mı? İlk imp olduğumda bıçaklayacağım adam sensin. Bak bu ne demek biliyor musun? İyiden demek biliyorsun değil mi?
Abi afiyet olsun bana o zaman.
Abi ama beni bıçaklarsan ee, beni bıçaklamış olursun onun için e, neyse abi öyle işte.
Geri zekalı. Kapat şu telefonu.
Ama ben olursam abi gene ölüyorsun haberin olsun. Bilincinde oyna.
Oy oy oy. Seninle bugün
Hiç beklemediğin anda abi tak bir anda.
<laughs> Yavşak. Seninle imp olduğum oyun var ya. Oyun eğer orada bir saniye duraksamasaydın, yürümeye devam etseydin kazanmıştık oyunu.
Biliyordum. Ama bu açık şu anda. Kim burada? Hat buldum Togi.
Ee, Esoy veya Exto mu ölmüş? Evet Exto. Tamam. Esoy ile Exto'yu beraber bıraktım. Sağa doğru devam ettiler. Esoy savunmanı dinliyoruz.
O navigasyona <laughs> O navigasyona girdi.
Esra başlıyor şimdi.
Ben yukarı çıktım. Weapon'dayım. Ee, şey taş kırma görevini yapıyorum. Ee, alttan biri gelmiş olabilir. Hiç kimseyi görmedim ama birini de claimleyemiyorum. Sadece ben Weapon'dayım.
Bir şey söyleyeceğim. Body'yi nerede buldun Togi?
Navigasyon girişi.
Navigasyon girişi.
Ee, şunu söyleyeyim. Woozie'yi gördüm. Şeydeydi. Storage'daydı en son. Ben sağa doğru girdim Communications tarafına. Siz neredeydiniz? Design'la Dump. Şey Efe.
Ee, ben bir şey söyleyeceğim. Biz Design'le beraber reaktör tarafındaydık.
Hı hı.
Ee, şöyle ilginç bir durum <laughs> var.
Evet.
Anlam veremedim. Design beni takip ediyordu. Ondan sonra Lower Engine'den aşağıya doğru inerken ben Lower Engine'den çıktım.
Aha.
Sonra Design orada durdu.
Aha. Okey.
Sonra ben geri döndüm. Design yoktu. Sonra yukarılara çıktım. Design oralarda da yoktu.
Aha.
Yani kill çıkmış olmasa diğer taraftan Design imposter'ı ventledi diyeceğim.
Hmm. Design başka neler yaptı o taraf o sırada?
Ben konuşayım mı?
Hı hı.
Şimdi şöyle bir senaryo.
Şafak imposter kesin. Söyle söyle.
Sadece ayrıldıktan sonrasını anlat.
<laughs> Ay, tamam.
Süremizi verimli kullanalım.
Ben kesin olarak söyleyeceğim. Şimdi bak. Ben S O'dan şüphelendim. Neden şüphelendiğimi söylüyorum. Bu reaktör görevinin olduğu yer var ya, alan.
Hı hı.
S O oraya girdi, tamam mı? Orada ben görevimi yaptım.
Okey.
S O'dan sonra çık- ben çıkarken S O oraya girdi işte. Ondan sonra o aradan geçerken işte Efe ile karşılaştık.
Hı hı.
Ondan sonra ben de tekrar girdim. İçeriye bir baktım. S O yok. Oradan vent mi attı diye etraftaki yerleri dolanmaya başladım. Hani gidebileceği yerleri kovaladım.
Hı hı.
Sonra bir report geldi ve S O karşı taraftan kill almış. Benim böyle bir infom var.
Ee, şöyle ha, okey.
Şöyle Efe beni e, aşağı inerken gördü. Reaktörün oradan aşağı inerken gördü.
Gördüyse bir şey diyemem.
Evet.
Ben görmedim. Ben görmedim.
Tamam doğru da yani bunun ne alakası var ki şu anki olayla?
Hayır dedi ki Esoy e, şeyin oradan ventlemiş olabilir dedi.
Çok evet çok eski bir zaman.
Reaktörün oradan.
Esoy bu arada sen hiç konuşmuyorsun oyunun başından beri.
Ya
Açıklamanı yapmaya başlarken de
Ventlemese de şey zaten.
Konuşuyorum abi.
yani.
Yok savunmasını yaptı da biraz anla ki o tarafta başka hiç kimse yok.
Yani ben de onu diyorum.
Yani.
Hani bir de design'ın hadi diyelim ki design bak hadi diyelim ki design lower'dan ventledi.
Ben en alttaydım Efe. Oranın en altı.
Hani ben görmedim okey. Hani ben görmedim. O da ventledi. Çıkacağı yer yine reaktör, anladın mı? Lower'dan sadece oraya gidiliyor.
Evet.
O yüzden ben S O'ya verdim.
Hayda.
Hayda.
Mesela görüşürüz o zaman ya, şey yaparız. Sonraki oyunda artık.
<laughs> Bir de bana
Crewmate olarak.
<laughs> İnşallah.
G G.
Olabilirim.
Efe'nin infosuyla beraber kazanıyor muyuz?
Kazandık. Yalnız biz kazandık.
Hayır.
Efe! Efe! Bak.
Efendim?
Çok pis sövecektim eğer Esra'yı bu sefer de astırmasaydın. Bak.
Hayır canım.
Oğlum sen bize var ya Eyşan'ın kingini getirdin.
Ver.
Kingini kingini. Kız Barış abi Efe abi diye diye yemin ediyorum bak bıçak manyağı olduk ya.
Bir
Ya ne yapayım, bana geliyor. Ben de istemiyorum ki, sevmiyorum.
şey söyleyeceğim. Geliyorum. Geliyorum. Başlatmayın.
Abicim bence Steam şifreni Efe'ye ver, account değiştirin lan siz.
<laughs> Hemen telefonu.
Aa bu arada şöyle bir şey var.